Rusya-Ukrayna savaşında bir hafta geride kalırken dünya ülkelerinden ve federasyonlardan Rusya'ya yaptırımlar gelmeye devam ediyor. Rus takımlarının organizasyonlardan ve bilgisayar oyunlarından çıkarılması, Rus sanatçıların eserlerinin kullanılmaması gibi adımların ardından bir hamlede Uluslararası Kedi Federasyonu'ndan geldi. Ukrayna'da yaşananların ardından bir araya gelen Uluslararası Kedi Federasyonu yönetiminin aldığı kararlar şu şekilde. Rusya'da yetiştirilen hiçbir kedi Rusya dışındaki hiçbir soy kütüğüne kaydedilmeyecek. Rusya'da yaşayan katılımcıların kedileri tüm ülkelerdeki federasyon fuarlarından men edildi. bir Mart iki bin yirmi ikide alınan bu kararlar otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olacak. Gerek duyulması halinde bu tarihte tekrar değerlendirilecek ve uzatılabilecek. Uluslararası Kedi Federasyonu ayrıca Ukrayna'daki savaştan etkilenen kedilere destek amacıyla bütçe ayrılmasına da karar verdi. Federasyondan yapılan açıklamada Polonya, Romanya, Macaristan, Slovakya ve Moldova gibi çevre ülkelerden Ukrayna'daki kedilere yapılan yardımlar için duyulan minnet de dile getirildi.